otuz sekizinci gün arkadaşlar. Bugün binom açılım konusunu göreceğiz. Binom açılımında bir sürü formül var. Ben matematikte formüle her zaman karşıyım. Bazı konularda formül istisnadır, bilmek zorundayızdır. Ama hani oturup binom açılımında kombinasyon bilen bir adam binom açılımında formül ezberlemesine gerek yok. Arkadaşlar mantığınızı kullanarak emin olun bugün binom açılımını öğreneceksiniz. Öğrendikten sonra da daha unutmayacaksınız. Yani ben bunu her türlü e, ne diyelim bu lafıma kalıbımı basıyorum yani. Şimdi güzelce Ümit Hoca'dan benden dinleyin. Ha diyeceksiniz hocam binom açılımı bu kadar mıymış? Ben de bu kadarmış deyip dersi bitireceğim. Hadi gelin başlayalım. Meşhur binom açılımı. Bir sürü formül var. Bana sadece şu yukarıdakilerini bilin. Bilmeseniz de olur. Yine nereden geldiğini göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar binom açılımı bu bildiğimiz işte x artı y'nin farz edelim karesi vardı ya. İşte bunu hani nasıl açıyorsun? X kare artı iki x y artı y kare. İşte bu binom açılımından geliyor. Yani binom açılımı da kombinasyondan geliyor denilebilir. Şunu biraz düşürelim. Şimdi ben size bir tane binom açılımı örneğini yazayım. Şöyle bir tak, bir tık tableti döndüreceğim. Ses çıkabilir, kusura bakmayın. Şimdi farz edelim ki arkadaşlar bizden işte x artı y'nin, tamam mı, beşinci açılımını soruyor. X artı y'nin beşinci kuvvetini soruyor. Şimdi siz bunu bulduğunuz zaman şu şekilde yapacaksınız arkadaşlar. beşin sıfırlı kombinasyonu alacaksın. Sonra x üzeri beşten sıfır çıktı kaç? beş çarpı y'ye de bunun altında alttakini yazıyorsun. Y kaçtır? Y üzeri sıfır. Artı dedin. Sonra beşin birli kombinasyonuna geçtin. X'in üstüne kaç yazıyorsun? Farkları nedir? dört. Y'nin üstüne alttakini yazıyorsun. Ondan sonra geldik beşe kaç yazıyoruz? iki. Hocam x'in üstüne kuvvetini yazıyoruz. Tabi burada çarpma var. X'in üstüne farklarını yazdım. Kaç? üç. Y'ye gittim alttakinin yazdım direkt y kare. Artı dedim bak neye kadar gidiyorum? beş üzeri beşe kadar gideceğim. beşin üçü yazıyorum. Farkları nedir? iki. Y nedir? üç. Her zaman bu şekilde bak. Geldim beşin dörtlüsü. Farkını x'in üzerine, alttakini y'nin üzerine yazıyorum. Tamam mı? Bak devam ettiğim zaman ne geliyor? beş üzeri beş. Daha doğrusu beşin beşli kombinasyonu sıfır x üzeri sıfır oldu. Çarpı y üzeri beş gelmiş oldu. Doğru mudur? İşte bitti. Binom açılımı bu kadar. Bunu biliyorsanız benim için yeterli. Ya da şu an benimle beraber öğrendiniz. Bir şey yapmıyoruz abi. beşin sıfırlısını yazıyoruz. Yani şöyle diyeyim kısacası. Şuradakinin gidip farkını x'in üstüne, alttakini y'nin üstüne. Farkını x'in üstüne, alttakini y'nin üstüne. Farkını x'in üsttekine, alttakini y'nin üstüne. Farklarını şöyle yapacağız. Farklarını x'in üstüne, alttakini y'nin üstüne. Farklarını x'in üstüne, alttakini y'nin üstüne. Farklarını x'in üstüne, alttakini y'nin üstüne. Bu kadar, tamam. Şimdi bunu bildin. Hatta gel bir tanesini bak belirleyelim. X artı y'nin mesela karesi nedir? Biz biliyoruz. X kare artı iki x y artı y kare, doğru mu? Evet. Şimdi bak bunu binom açılımından yapalım. Binom açılımından yapacak olursak ne olur? Önce ikinin sıfırlısıyla başlıyoruz. Hocam farkları x'in üstüne, alttaki y'nin üstüne. Artı dedim hocam ikinin birlisini yazıyorum. Farkları x'in üstüne, alttaki y'nin üstüne. Artı dedim hocam ikinin ikilisini yazdım. Farkları x'in üstüne, alttaki y'nin üstüne. Bak ikinin sıfırlı kuvveti nedir? bir değil midir? Doğru mu? Bir sayının sıfırıncı kombinasyonu daha doğrusu. ikinin sıfırlı kombinasyonu nedir? bir. O zaman bir çarpı x kare y üzeri sıfırda bir sayının sıfırıncı kuvveti bir değil mi? Evet. O zaman burası komple ne geldi? X kare. Artı dedim. ikinin birli kombinasyonu nedir? iki çarpı bir. Hatta direkt ikiyi bir kere açtın. Alttakini direkt yazdın. Hocam işte n'in birli kombinasyonu n ise ikinin birli kombinasyonu ikidir. iki çarpı x çarpı y gelmedi mi? Üzerleri bir olduğu için. Artı dedim. ikinin ikili kombinasyonu nedir? bir. Yani iki tane elemanım var. Hepsini seçiyorum. Kaç tane seçme durumum var? bir hocam. Çünkü iki tane eleman var. iki tane seçiyorsun hani. Başka seçilece, seçebileceğimiz adam yok. O yüzden bir ihtimal var. X üzeri sıfır bir. Y'nin karesi nedir? Y kare. Düzenlediği zaman x kare artı iki x y artı y kare gelmiş oldu. Tamam.
Mantık bu mu? Bu. Şimdi peki hocam arası eksi olunca ne olur? Şunu şöyle yapalım. Bak arası eksi olunca x artı y'nin beşinci kuvvetiydi ya. İlk başta gidersin buraya eksi koyarsın. Sonra artı, sonra eksi, sonra artı, sonra buraya eksi. Yani eksiyle başlayacaksın, artı yapacaksın. Eksiyle başlayacaksın, artı yapacaksın. Eksiyle gideceksin, artı gideceksin. Önce eksi, sonra artı. Önce eksi, sonra artı. Eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı diye gidecek, tamam. E mantık ne? Şuradakinin aynısı bitti. Gerisini ezberlemeye gerek var mı? Hayır. Şimdi bak hemen gel terim sayısını bulalım. X artı y'nin karesi neydi? Hocam x kare artı iki x y artı y kare değil mi? Evet. Şimdi burada kaç tane terim var? iki. Yan tarafta açılım yaptığımızda kaç tane terim geliyor? üç. Daha doğrusu bunun üstü kaç? iki. Yan tarafta kaç terim var? üç terim var. Doğru mu? Şimdi bak kuvveti azaltalım. X artı y'nin birinci kuvveti desem. Buranın üstü kaç? bir. Hocam bunun eşit x artı y değil midir? Evet. Kaç terim var? iki. X artı y'nin biz sıfırıncı kuvveti desek. Şöyle güzel de yazalım. X artı y'nin sıfırıncı kuvveti desem. Bu nedir? Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti olduğu için bir. Yani baktığın zaman üst sıfır iken yanı bir. Üst iki iken yan taraf üç terim. Üst bir iken yan taraf iki terim. Yani ne oluyor? Sizin burada yazdığınız üssün her zaman bir fazlası değil midir? Bak iki iken üç. bir iken iki terim. sıfır iken bir terim. Hmm. Terim sayısı yani üstte n yazıyorsa n artı birdir. Baktık burada n mi yazıyor? Evet. O zaman terim sayım kaçtır? N artı bir. Gelmiş her bir terimde x ve y değişkenlerin toplamı n'dir. E zaten öyle bak dört bir daha beş, üç iki daha beş, iki üç daha beş. Zaten bunu belirleyen de gidip sen burada farklarını yazıyorsun. Sonra alttakini y yazıyorsun. O zaman toplam zaten n'i tekabül ediyor, tamam. Bunu zaten örnekte yani bunu yazdığın zaman fark edersin. Katsayılar toplamını bulmak için değişkenlerin yerine bir yazılır. Bunu hemen göstereyim. Şöyle silelim buraları. Tak tak tak. Şu gitmez. Tak tak gitti. Şu gitmez de tamam. Şimdi bak katsayılar toplamında ben sana şunu söylesem yaklaşsam. Şimdi katsayıları diyor ya. Mesela katsayı ne demek? Hocam buradaki beş üzeri sıfır. Ya da buradaki beşin birlisi, buradaki beşin ikilisi, burada beşin üçlüsü, burada beşin dörtlüsü, yan tarafta beşin beşlisi. Neden diğerlerini almadık? Çünkü diğerleri zaten x, y. Farz edelim x artı iki y olsaydı, ha, buradaki y'nin başındaki ikinin de kuvvetlerini katsayı olarak alırdık. Tamam mı? Bunu sakın unutma. Ama kısaca baktığın zaman mantık da şu oluyor. Şimdi sen genellikle ne yapıyorsun? X ile y'yi tekabül ediyor musun? Yani x ile y'ye dikkat ediyor musun? Hayır. X ile y'ye dikkat etmediğin için katsayılarda bunları çarpımda etkisiz kılmak istersin. E çarpımda etkisiz olan sayı nedir? bir. bir yazdığın zaman çarpıma sonucu etki eder mi? Hayır. O yüzden x'ten y gördüğün yere direkt bir yazıp toplamların üstünü alırsan sana katsayılar toplamını otomatik verir. Tamam. Yani bunu da çözmüş olduk. E sabit terimi bulmak istiyorsan sabit terim nedir? X ve y'li olmayan terimdir. X ve y'li terim istemiyorsan o zaman x ile y'yi götürmen lazım. E çarpmada x ile y'yi nasıl götürebilirsin? sıfır yazarak. Neden? Sen bir çarpımı sıfırla çarparsan sonucu her türlü ne gelir? sıfır gelir. Doğru mu? Ama farz edelim elinizde şöyle bir çarpım var. Götürdüm bunu bir ile çarptım. Bu çarpım gider mi? Hayır. İşte yirmi dört var. yirmi dördü götürmek istiyorsun. sıfırla çarparsın. sıfır. Bak yirmi dört gitti. Tamam. Bu muydu? Bu hocam. Ekstra bir şey var mı? Yok. Şimdi gel bak soru çözelim. Hemen yapıp geçeceğiz. Sen de anlayacaksın, emin ol. beş terimden oluşmaktadır. Geldim burada dört yazıyor. Hocam dört ise ne yapıyorduk? dördün bir fazlasını alıyorduk. Doğru mu? Çünkü neden? İşte sayının karesini alınca üç tane terim vardı. Ha, tamam oradan geliyordu. dördün bir fazlası nedir? beş. O zaman cidden beş terimden oluşuyormuş. Kardeş sen doğrusun. Geldim sabit terimi on altı. Sabit terim için x, x gördüğüm yere ne yazıyorum? Değişken gördüğüm yere sıfır. Bak sıfır yazayım. üç çarpı x gördüğüm yere sıfır yazdım. sıfırın karesi eksi ikinin dördüncü kuvveti. Doğru mu? İçeriye baktığımda burası sıfır. Yan taraf eksi iki. Eşit üzeri dört. E, eksi ikinin parantez içinde, parantez dışında dördüncü kuvvetini almışız. Bu nedir? Hocam işaret bakımından artı ikinin dördüncü kuvveti on altı. O zaman işaretleyip geçtim. Tamam. Şunu şöyle yapalım. Kalemi de küçültelim.
Tamam. Şimdi katsayılar toplamı, katsayılar toplamı deyince x gördüğün yere kaç yazacaksın? Yani burada tek x var değişken. Biz değişkenin yerine götürüp x işte sıfır ya da bir yazıyorduk. Hocam burada değişkenim x, o zaman x gördüğüm yere bir yazıyorum. üç çarpı birin karesi eksi ikinin dördüncü kuvveti. Yaptığım zaman üç, üç eksi ikinin dördüncü kuvveti. Bu da birin dördüncü kuvvetinden bir mi? Evet, işte işaretleyip geçiyorum. Bak hepsi doğruymuş. O zaman cevap ne gelir otomatik? Edirne mi? Evet. Bu mu bu? Şimdi x'in azalan kuvvetler arkadaşlar dikkat ederseniz bakın. Şimdi biz normalde bunu açtığımızda şöyle gelmeyecekmişti. Hocam beşin sıfırlısını yazıyorduk. Farkı nedir? X'in üstüneydi. Tamam işte y'nin üstüne de ne yapıyorduk? iki y'ye de alttakini veriyorduk. Tamam bu şekilde yazacağız. Şimdi y'leri boş ver. Artı dedim. Sonra beşin birlisi, sonra farkı alıyorduk. X üzeri dört. Şöyle nokta nokta artı. Sonra beşin ikilisi farklarını alıyordum. X'in üstünü yazıyordum. Sonra geldim. Bak dikkat et ne oldu? beşti, dörttü, üç oldu. Yani biz dümdüz sıraladığımızda x'in azalan kuvvetlerine göre mi sıralamış oluyoruz? Evet. Şimdi baktığın zaman baştan ikinci terim demiş. Bu baştan birinci terim, bu baştan ikinci terim. İşte bize bunu soruyor. Şimdi gel o zaman bunu bulalım. Şöyle kenara çektim. Ne diyorum? beşin birlisini yazıyordum. Sonra x'in bak x kareymiş burada. Onu unutmuşuz. Şöyle yapacaktık. Şimdi x kareyi yazdım. Yani terimi yazdım. Ondan sonra beşten bir çıktı. Kaç? dört. İşte farkları gidip buradaki x'li ifadenin üstüne üst olarak yazdım. Sonra y yazıyorum. Y neydi? iki y'ydi. Baktım hocam y'nin içine yapıyordum. Alttakini y'nin üstüne yazıyordum. Doğru mu? beşin birlisi nedir? beş. X üzeri burası kaç oldu? dört çarpı ikiden sekiz. Burası nedir? iki y. Düzenlersek beş kere iki on. on çarpı x üzeri sekiz çarpı y'dir. on x üzeri sekiz y. Ne saçma bir şey çıktı da. Adana sonuç olarak, tamam. Şurada şeyi unuttuk arkadaşlar. Biz direkt x aldık bu yanlışa. Şunları şöyle düzeltelim. X karenin beşinci kuvveti. Sonra x karenin dördüncü kuvveti. Tamam. Onları düşmeyin. Aman ha. Ben düştüm, siz düşmeyin. Ben yandım arkadaşlar. İşte espri yapıyoruz tabii. Şimdi gelelim hadi buna. Burada ne yapacağız? Bak dedim ki mantığını düz kur, işaretle geç yani. İfadesinin açılımında katsayılar toplamıyla sabit terim. E katsayılar için ne yapıyorduk? Değişken gördüğümüz yere bir. Sabit sayılar için değişken gördüğümüz yere sıfır. Mantıken öyle yazıyorduk, doğru mu? Şimdi önce katsayıları bulalım. bir eksi ikinin beşinci kuvveti artı üç çarpı bir eksi birin küpü. Sonra kırmızı yapıp sıfır bulalım. Yani sabit terimi. Ne olur x gördüğüm yere sıfır yazdım. sıfır eksi ikinin beşinci kuvveti artı dedik. üç çarpı sıfır eksi birin küpü. Hadi gel güzelce yapalım. Şimdi burası nedir? Eksi bir eksi birin beşinci kuvveti nedir? Eksi bir. Artı dedim. Şimdi burada üç kere bir üç. üçten bir çıktı. iki değil mi? ikinin kaçını almış? Küpünü o zaman sekiz. Artı dedim. Burası nedir? Eksi iki eksi ikinin beşinci kuvveti nedir? Eksi otuz iki. Hocam burası zaten sıfır, sıfır eksi bir eksi bir. O da nedir? Eksi birin küpü yani yine eksi bir. Düzenlediğim zaman eksi bir artı sekiz eksi otuz iki ve eksi bir. Yani ne oluyor? Şunu da şöyle yaparız. Eksi ikidir. Buradan eksi iki gitse artı altı kalır. Eksi otuz iki artı altı daha kaç etti? Eksi yirmi altı. Var mı böyle bir şık? Olması lazım. Yani Adana. Tamam. Bu kadar mı? Bu kadar. Zor sorusu vardır. O da şey yani içine bilinmeyen koyuyor. Ondan da var. Ondan da bir tane soru var. Ama zor değil yani o kadar. Bak şimdi. Ortanca terim diyor. Ortanca terim mantıklı düşündüğü zaman ifadende tek terim yani tek ne diyelim tek sayıda terimin olur ki ortanca terim olsun. Mesela burada ortanca, ortanca terim buradaki kutu, doğru mu? Evet, konuşamadım hocam, doğru. Şimdi mesela dört tane terim olsa ortanca terim hangisi? E şimdi bunu desen bu diyecek benim hakkım nerede? E bu sefer mavi olanı desen bu diyecek benim hakkım nerede? Doğru mu? Yani biz ortanca terim için tek sayıda terim sayısına sahip olmamız lazım. Şimdi baktım terim sayım kaç? Hocam altı değil. Neden? altı artı birden yedi. Ha, demek ki ortanca terimi buldum. Şimdi şöyle düşün. Sadece kombinasyonlardan git. yedinin sıfırlısı yanında bir şeyler var. yedinin şöyle yapalım. Yanındaki ifadeleri yazmayacağım, tamam mı? Güzel güzel çözelim bak. yedinin sıfırlısı işte yanında bir şeyler var, yazmıyorum. Zaman kaybetmek için. yedinin birlisi, yedinin ikilisi, yedinin üçlüsü. Doğru mu? Evet. Sonra yedinin dörtlüsü, sonra yedinin beşlisi, sonra yedinin altılısı, sonra yedinin yedilisi. Doğru mu? Bak şimdi buradan kaç tane terim var? bir, iki, üç. Buradan bir, iki, üç. Doğru mu? yedinin sıfırlısı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane terim var.
Yanlış yap. Yok doğru, biz niye yedi ile başladık ki? Ama burayı sil sil. yedi ile başlamamız lazım. Şimdi altı artı birden bizim kaç tane terimimiz var arkadaşlar? yedi. O zaman şöyle başlamıyor muyuz? altının sıfırlısı, altının birlisi. Yanında ifadeler vardı, yazmıyorum şimdilik. altının ikilisi, altının üçlüsü. Ya bunu şöyle düşün bak. En kısa şöyle bulursun. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir de sıfır var ya. sıfır diye git, tamam mı? Bunlar kombinasyon olacak. Ortanca terim hangisi oluyor? Otomatik üç mü? Doğru mu? Evet. O zaman gidersin hemen dersin ki altının üçlüsü benim ortanca terimim. Geldim yan tarafta x kare var. X kareye ne yapıyordum? Bunların farkını yazıyordum. Yani nedir? üç çarpı bu sefer dikkat et eksi iki var. O yüzden eksi ikiyi aldım. Sonra eksi ikiye ne yazıyordum? Hocam burada alttakini götürüp direkt üst olarak yazıyordum. Şimdi önce altının üçlüsünü hesaplayalım. Nedir? altı çarpı beş çarpı dört. üç defa açtım. Alttakini bir çarpanına kadar açıyorum. Yan tarafta x üzeri ikinin küpü demiş. Üstler bu durumda olunca çarpılırdı. X üzeri altı. Doğru mudur? Çarpı buradan ne geldi? Eksi sekiz. Baktığım zaman bunlar gitti. beş kere dört yirmi. yirmi çarpı eksi sekiz. Eksi yüz altmış çarpı x üzeri altıdır. Baktığım vakit bu da Denizli seçeneğinde vardır. Geçtik. Aha geldik buna. Şimdi zor diyorlar bak. Burada ne var? Bir tane ifade var. Tamam, biliyoruz mu? Bilmiyoruz. Tamam. Hadi gel şöyle yapıyoruz. Şimdi mesela dedik ki salladık altının x var ya burada. Y'sini aldık. Sonra geçip x kare vardı. O x karenin ne yaptık? İşte hocam kaçıncı kuvvetini yazarız? Farklarını yani altı eksi y yazdık. Doğru mudur? Ondan sonra çarpı dedim. Yan tarafa geçtim. Burada eksi iki x varmış. Eksi iki x'e de ne yazıyordum? Alttakini olduğu gibi yazıyordum. Yani y yazıyordum. İşte hocam eşittir. Bu bilmem a'nın a çarpı x üzeri sekizi bir terim eşit. Doğru mu? Şimdi burada nasıl bulacağız? Burada x'ten yana gideceksin. X'leri bulacaksın. Tamam mı? Sadece x'lerin üstlerini hesapla. Katsayısını boş ver. Mesela burada iki ikiyi görme. Sıkıntı yok. O çok da mühim değil. Şimdi mesela burada üstleri hesaplarsan ne gelir? X üzeri iki ile altı eksi y'yi çarparsak ne olur? Şöyle yapalım. iki çarpı altı eksi y diyelim. altı kere iki on iki. Eksi iki tane y. Yan tarafta ne var? Katsayısını boş ver. X'in kaçıncı kuvveti almış? Y. Y'sinci kuvveti. Doğru. Şimdi şöyle düşün. Eşittir. Karşı tarafta ne var? X üzeri sekiz. E ben şunu diyorum. Tabanlar aynı iken üstler toplanır. Doğru mu? Bunları topladığımızda x üzeri on iki. Düzenlediğimde eksi iki y artı y daha eksi y kalır. Eşittir x üzeri sekiz. E tabanlar aynısı üstler ne olacaktı? Aynı. O zaman on iki eksi y kaç eşittir? sekize. Sonra dersin ki on iki eksi on iki eksi y eşittir sekiz ise y dediğin ifadedir. Aa, y'yi buldum mu? Buldum. Götürüp şimdi takır takır yazacağım. Bak hemen gelip burada y yazıp bitireceksin. Tamam. Katsayı sormuş sana. Hemen bulalım. Şimdi y gördüğümüz yere dört yazarsak altının dörtlüsü. Sonra x üzeri iki. Bunu da bulmuşuz, yazalım. Farkını alırız nedir? iki çarpı eksi iki x'in kaçıncı kuvveti? Hocam burada dördü gidip direkt olarak yazarız. Şimdi bu altının dörtlüsünü açalım. altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç. Sonra dördü açalım. dört çarpı iki çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. Sonra çarpı dedim. Buradan bana katsayı gelir mi? Yok. Gelmez. E nereden gelir mesela katsayı? Bak buradan geldi. Eksi ikinin dördüncü kuvveti nedir? on altı. İşte o benim katsayım. Katsayıyı sorduğu için diğerlerine hiç girmedim. Ne gerek var uğraşalım. üç kere iki altı mı? Gitti. Hocam şuna şunu sadeleştir. dört. Ne kaldı? beş kere beş kere dört diyelim. yirmi. dört kere üç kaç? on iki. yirmi çarpı on iki kaçtır? üç yüz altmış. Pozitif olacak. Bursa'yı işaretledim geçtim. Şimdi geldik bu soruya. Şunları silelim. Hızlı çözelim. Mantığını anlatarak. Şimdi bak burada işte açılımında sabit terim nedir? Sabit terim gördüğün yere ne yazıyordun? sıfır mı? Bak sıfır yazarsan ne oldu? sıfır eksi iki yüz iki bölü sıfırın sekizinci. Şimdi iki bölü sıfır tanımsız mı? Tanımsız. Tanımsızsa ne yapacağız? Yemez. Tamam. Tanımsızsa demek ki bu yemez. Burada işte binom açılımı yapacağız. Yani şuradaki mantığı uygulayacağız. Binom açılımı dediğinde şu mantık yani. Daha demin burada mantığını uyguladık ya. Yine aynısını yapacağız. Aslında çok da bir şey yok yani. Millet sallıyor işte. Hani maksat isim uyduralım. Bak gel mantığını güzelce anlatayım. Şimdi açılımda sabit terim diyor ya. Sabit terim yanında x ifade var mıdır? Yoktur hocam. Yani varsa da şöyledir. X ifadenin üssü kaçtır? sıfır. Aa, bunu biliyorsan benim için yeterli. Yani biz x'in üssünü kaç yapmak istiyoruz? sıfır. Ha, tamam. Amaç neymiş bu? Şimdi geldim bak ifadeyi yazıyorum. Nasıl yazıyorduk? İşte hocam sekizin bilmem y'ninci terimini alalım. Hani bilmiyoruz ya. sekizin y'lisini aldım. Sonra farklarını yazıyorum. Şimdi ilk başta x'in üstüne yazıyorum. Birinci terimine yazıyordum. Bunların farkı yani sekiz eksi y.
E çarpı dedim. Hocam burada ne var? Eksi iki bölü. Aynen yazıyor ya, sıkıntı yok. Bak eksi iki bölü x küpün kaçıncı kuvvetini alacağız? Y'ninci. Tamam mı? İşte bu neye eşit olacak? A çarpı x üzeri sıfır. Ben diyorum ki bana ne kardeşim şu an a'dan? Yani ben sabit terimi bulmak istiyorum. A'yı bulacağım da. Burada hemen gelip x'lerden yana gideceğim. X'lerin biri burada. Hatta yeşil alalım. Yeşil daha belli eder. Şimdi x'in biri burada. Doğru mu? X'in biri burada. Şimdi diyorum ki bunların kuvvetleri toplamı kaç olacak? sıfır. Şimdi burada ne var? X üzeri sekiz eksi y. Çarpı şunu şu şekilde yazamaz mıyız? Bu nedir? Şimdi şöyle değil midir arkadaşlar? Eksi iki bölü x küpün y'ninci kuvveti demek şuna eşittir. Eksi ikinin y'ninci kuvveti, x küpün y'ninci kuvveti. Kuvvetleri de bu şekilde olduğunda şunu şöyle yazarız. X üzeri üç y biçimde yazmaz mıyız? Aynen öyle. O zaman şöyle düşün. Çarpı bir bölü x üzeri üç y var. Hani şu ifadelere şu an sabitlere girmiyorum ama bana x'ler lazım. Ben x'lerden yana gidiyorum o yüzden. Buranın sonucu kaç eşit? X üzeri sıfır mı? Düzenleme yaptım bak. Ne gelir? X üzeri sekiz eksi y bölü x üzeri üç y eşittir x üzeri sıfır. Üstler böyle olduğunda ne oluyordu? Çıkarılıyordu. Neden? Tabanlar eşit. O zaman sekiz eksi y eksi üç y eşittir sıfır. Buradan sekiz eksi dört y eşittir sıfır ise eksi dört y'yi karşıya atarsın. Artı dört y olur. O zaman y dediğin adam buradan kaç gelir? iki de mi otomatik? He, sen hesaplarsın orayı iki. Şimdi y'yi iki bulduktan sonra bak götürüp yerine iki yazıyorum. iki yazarsam ne oldu? altı oldu. Hocam buraya da kaç yazdım? iki. E gel hesaplayalım. sekizin ikilisini hesaplayalım. sekiz çarpı yedi iki defa açtım. Sonra ikiyi bir çarpana kadar götürdüm. X üzeri altıyı hadi yazalım, bir şey olmaz. Çarpı. Bir de şurada ne gelir? Sabit kısımdan bakacak olursam eksi ikinin çift kuvvetini aldığım için dört çarpanı geldi. Hadi alttakini de yazalım. Bir de x üzeri altı var. E zaten bunlar gitti bak. Sabit terim gelecek zaten. Eğer onlar gitmeseydi yanlış yapardık. E şöyle yapalım. Burada bunu sadeleştirelim. iki. sekiz kere yedi nedir? elli altı. elli altı çarpı ikiden ne gelir? yüz on iki. İşaretledim geçti. Yani mantık zor değil ha. Gidip şu an mesela kaç tane formül yaptık? Şu an bir kere bile formül kullandık mı? Hani nerede formül kullandık? Mesela şurada. Dedim ki katsayılar toplamına sıfır yaz, sabit terime. Katsayılar için bir yaz, sabit terime sıfır yaz. Tamam. E şurada mesela işe yaradı mı bu yöntem? Burada işe yaradı mı? Yok. Burada ne yaptım? Normal kombinasyon açılımı yapıp düşündüm. Yani aslında sizin burada yapmak, yapmak istediğiniz ya da yapmanız gereken işler neydi biliyor musunuz? Üslü sayılar. Üslü sayıları biliyorsan bu soruları yaparsın. Tamam. Sen de böyle ön yargılı olmaman lazım binom konusuna. Umarım anlamışsındır. Yani ben bilmiyorum çok mu hani zor anlattım. Yani dikkat etmedim. Hani konu basit olduğu için direkt anlatıp geçtim. Umarım anlaşılır anlatmışımdır. Yorumlar kısmından zaten belirtebilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Ee, onun dışında yarın da zaten olasılığa geçeceğiz. Ee, haliniz keyfiniz umarım yerinizdedir. Yerindedir daha doğrusu. Çok yanlış bir cümle olurdu. Evet, fazla da lafı uzatmayalım. Şimdi video yirmi iki dakika oldu. Biraz kısa oldu. Hani dedim ya hızlı mı anlattım gibisinden şu an onu düşünüyorum. Bence normal hızlı anlatmışımdır. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalmayı unutmayınız. Ve de videolarımıza bir tane beğeni atarsanız şimdiden teşekkür ederiz.